Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survival serimize başlıyoruz. Yanımızda Black Shrieker yani Kerem var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seeker.
Arkadaşlar e, seedimiz e, neydi? dokuz. Neyse arkadaşlar, ben seed'i açıklamaya koymuşum. Siz de bizimle beraber oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu seed'de bazı kurallar var. Öncelikle onları göstermek için şu karşı kum tepesine gitmem lazım. E, ya Allah, ne güzel atlamadım. <laughs> Suya girdiğimde bütün eşya masası tarifleri açılıyor bak, o çok komiğime gitti. Neyse hemen Ahmet de gelsin arkadaşlar. Sen Java'yı Bedra çevir. Bedra Java'yı çevirme modu mu indirdin? Neyse arkadaşlar, buraya kaça kaçtı ya, neyse. bir, iki, üç, dörde
Ama o var ya mod efsane bu.
bir dakika beşe bir, iki, üç, dört. Evet, bu alana bir tahta arena kurmam lazım. Ne olduğunu birazdan gö- göstereceğim. Ben biraz daha odun lazım bana.
Ben gideyim kırayım mı?
Evet, burada var.
Pardon. Çok yaşa.
Sağ olun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kerem turuncu gözüküyor benden. Turuncu takım üyesi. Arkadaşlar ben Kerem'le mavi takımım. Yakup'la da Ahmet kırmızı takım. Onlar kırmızıyı seçtiler.
Evet.
Tabii ben onlara sormadım. Bir hangi takımda olmak istersiniz diye. Bir renk sordum. Hangi rengi seviyorsun dedim. Kırmızı dedi Ahmet. Ben de onları kırmızı yaptım. Neyse.
Yakup da kesin kırmızı derdi zaten.
O da kırmızı derdi herhalde. Neyse şuraya şöyle bir huş alalım. Çalışır mı?
Bilmiyorum.
Çalışır ya.
Şöyle bir duralım. Tamam mı? Şöyle bakın, ben bir açayım Google'ı. Bakın arkadaşlar. Bizim şu anda yapacağımız harita deseni bu. Yani her birimizin böyle flamaları olacak. Şu şekilde, aynı böyle. Bir de şöyle şey gelsin. Hop bidi hop bidi. Bakın bu da benim logom. Logomu da koydurdum buraya. Çok iyi durdu. Mis gibi durdu hatta. Çiçek gibi durdu. Neyse biz bu yapıyı hemen bir sökelim. Tekrar bir başlayalım. Hatta biz ufak tefek bir taş ekipman yapıp gelelim. Ben taş ekipmanlarımı yaptım. Sandıklı ladin teknem üzerinde köye gidiyorum. Şu koordinasyondan dümdüz ilerlediğimde bir köy bulacağım. Hemen gidelim. Şöyle hatta burayı hızlandırılmış versiyonda siz izleyin. Arkadaşlar hızlandırılmışı izlediniz, hemen geldim. Teknemi kırıyorum ve yolculuğa başlıyorum. Bir köy ve ben. İlk almam gereken şey double yatak. Yoksa ben essele. Kerem kendini bir öldürsene. Hadi.
Değil mi?
Evet.
Ne?
Sen bir öl.
Ya tamam oğlum, eşyalarını yine alırsa sen bir öl, ben uyuyayım. Sen ölmeden ben uyuyamam.
Dur ben bir öleyim.
Ha bir yüksek bir yerden atla gel de kendini öldür. Atladın mı?
Beş
Demir golem ölüyor. Hadi oğlum hadi.
Sabah oldu mu?
Oldu oldu. Hemen gidip şey yapmamız lazım. Şu demir golemi keseyim. Demir golem abi. Selamın aleyküm. Ben demir goleme vurmadan önce envanterime üç blok alıp zıplamayı unuttum. Barışçıl moddayız sanıyorum ya, neyse. Hiç bloğum da yoktur kesin. Allah kahretsin, hiç bloğum da yok. Şuradan hemen üç blok. üç bloğumu aldım. Nerede golem? Golem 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 gel.
Ne diyorsun lan?
Gel lan golem gel. Gel babacığına gel. Golem gel bir bir golem.
Yeni oluşturdunuz.
He?
Yeni oluşturdunuz.
He? Sen de gel oğlum. Sen.
Yaradadır tablet.
Ha. Tamam. Hemen inelim bakalım kaç demir çıktı. üç demir. İyi şekerli. Beleş.
Ha demir.
Tabii ki de benim oldular.
Nasıl? İki tane pantolon, iki tane kazma.
<laughs> Bir tane kazma olan. Bir de küfür etme. Şunların birini ben giyeyim.
Bir tanesini abime ver. Kerem'e verme.
Ben bunları buraya bırakıyorum. Gelip alsın kim alırsa.
Hayır abime ver abime.
Oğlum böyle hile olur. Kerem ağlar. Abine verirsen.
Pantolonu abime, şeyi e, Kerem'e ver.
Bak öyle mantıklı.
Ayakkabıyı da Kerem'e.
Öyle akıllısın. Senin kafa bazen çok iyi çalışıyor.
Bu seed'i ben biliyorum ki.
Ne?
Ben bu seed'e girdim.
E tamam, daha önce biz bu site oynamıştık oğlum bir kere.
Ben tek başıma da oynamıştım. Daha abim güneşti. Şu evi kendime ev yapmıştım.
Tabii.
Sonra bu köyden gittim.
Bread var.
Bırak ne oğlum?
Bread, bread.
Ana.
Bread ekmek. Şuralarda bir yere hemen. Ne yapıyorsunuz lan orada fosur fosur? Lan bunlar biraz çeviriyor.
Söylerim hadi. Yapın lan ne yapacaksınız. Ne yapacaksınız yapın.
Ne halt ediyorsunuz lan orada benden gizli?
Ben hiçbir şey yaramıyorum.
Eşekler. Bekleyin lan, geliyorum şimdi oraya, ne halt ettiğinizi göre öğreneceğim. Bir demir çapa yapalım. Birazcık yağmalayalım. Dört demirim kaldı.
Bir balta. Bir demirim kaldı.
Ahmet öne girmiştir.
Oyundan ayrıldı gene sonra.
E, yine katılıp gitti.
Ahmet. Sana ne oluyor Ahmet?
Ne bileyim ben ya.
Gel gel.
Lan ne oldu söyleyeyim.
Ne, ne söylüyorum?
Kerem ne oldu söyleyeyim.
Ne oldu?
Bak. Be, ben tam böyle böyle duruyor tam açması. Ben
Sana gitti.
Evet arkadaşlar, bu süre zarfında buraya iki tane köylü tıkıştırdım. Biri alet yapımcısı. Diğeri de mister Okçu.
Ahmet bak.
Bu okçuya satmak için de şu kadar odun topladım.
Ahmet bana.
Ne olur elmas kazma çıkar. Yoksa var ya.
Ahmet arkana bak.
Arkadaşlar şimdi ben böyle ballı mallı satış yapacağım.
Bana bak. Geronimo.
Böyle satış yok yani dünyada.
Allah rahmet eylesin. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Çok hıyar bilirdik.
Dur dur ben sana rahmetli.
Ne var ya?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Yakup Bey. Neyse arkadaşlar, tekrar satışlara devam edelim.
O video çekiyorlar.
Çekiyoruz mu? Zaten yeni bağlandım oğlum.
Neyse bırak.
Arkadaşlar e, ne kadar ediyor lan? Evet, hepsini çevirmem lazım galiba. Gelin. Beraber oynarız. Oğlum gizli saklamız mı var sanki, Allah Allah. Ben de şey gibi konuşuyor.
Konuşma lan.
Şuraya da şu ikisini koyalım. Bir tane steak meşe bana on altı toplamda on altı, otuz iki, altmış, ha?
Çubuğa kaç tane hay koyun veriyorsunuz? Çubuğa ne kadar kırkıyon veriyorsunuz?
Anlamadım.
Çubuğa ne kadar hacker coin geliyor?
O, o bir Hackercraft bitti oğlum. Bu başka dünya.
Hı.
Şu Hacker Coin. Ama yüz lira böyle bir şey.
Hackercraft maalesef bitti.
Baş... Bak şimdi. Bu çubukların hepsini.
O Yasin yüzünden.
Oo.
Bekir'in ve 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 Bekir'in dünyamızda falan silindi ya.
Ve on altı tane oldu. Lan. Ay yarabbim, korkuttun. Zaten donum var ki <laughs> istemiyorum. Beyler, kendinizi bir esela yapsanız da ben bir uyuyayım.
Ahmet sana El Primo yapıp geliyorum tamam.
Kendinize esela yapın.
El Primo.
Lan.
Ana canım gitmedi lan.
Ölün hadi.
Boğulmuş Bey, beni öldürür müsün?
Oğlum hızlı ölemiyorsunuz lan. Yok bayına sen katılma şu an.
Teşekkürler Boğulmuş Bey.
İki oyuncu kaldı. Kerem hadi sen de öl.
Öldür lan beni.
Tamam.
Abi be, be, var ya be, bu, be, beni de boğuldu da.
Bekir o pantolonla ayakkabıyı bana ver.
Beni de boğuldu.
He?
Hı?
Tamam hadi sana vereyim, kıyamam. Tamam.
Senin pantolonla ayakkabıyı bana ver.
Sabah da oldu.
Tamam sabah oldu. Al, ne oluyor lan?
Ne bağırıyorsun lan?
Lan bu elli yediye satıyor.
Ha ha ha. Bir tane şeyden bir sürü alırsan köylü ona zam verir.
Dünyada Creeper. Tam da o kadar da bağırma.
Beşir. Yanımda Creeper çıktı.
Neyse.
Yine de o kadar bağırmana gerek yok.
Evet yani altıma yaptı.
Patladı mal. Patladı mal. Patladı mal.
Öyle bağırır mı?
Hadi açılmıyor gir pese ya. Açılıyor ya gece.
Bak böyle bağırır ha.
Birkaç tane.
O kazmaları ne yapıyorsun o kadar?
Oğlum buna level atlatmamız lazım.
Hı.
Oğlum sanki burada zümrüt sıçıyoruz ha.
Oy.
Alacak bir şey kalmadı Emine, ben ne yapacağım?
Büyülü şey geldi.
Oğlum ama neyse de biraz daha level atlatayım.
Abi vermeyin.
Bir zümrüt değil mi kardeşim? Zaten bitti.
Tamam.
on altı taş kazmam var, satayım birine.
Bana ne?
on altı tane taş kazma. İşsiz Bekir Bey'in ürünleri bunlar.
Hayır git.
Ya Bekir gel buraya ya.
Git.
Oğlum ben burada elmas kazma çıkarma taktiği yapıyorum kendime.
Elmas kazma çıkarma taktiği.
Evet, elmas kazma alıp geri geleceğim. Arkadaşlar ben bir bunları ekmeğe çevireyim.
Çevirmeyin.
Ee, bir çiftçi vardı, bir dakika. Samanları satabiliyor muyum çiftçilere? Bak bir tane tüyo var. Çiftçiye bir tane buğday, bak hiç bunu daha hiç açmadım ya.
He.
Bir tane buğday envanterine atarsam benim bildiğim kadarıyla.
Alayım.
Bu ikisi niye gitti? Wi-Fi'leri kaptı. Aldı. Bu
Attı beni.
Benim de.
artık buğday satması gerekiyordu. Bu olmadı. Beni niye at?
Peki ikimizi de attı.
Niye?
Ne bileyim.
Oğlum ben tam düştüm.
Sen sor diye.
Beni direkt attı.
Bir tane daha hadi. Gereksiz senin al.
Bak sen yürü git.
Oha buldum. Tam da şeyi buldu. Bekle kardeş, bir yere gitme. Lazımsın sen bana.
Bekir senin internet mi gitti?
Ahmet. Hayır. Bekle kardeşim, bir yere gitme. Ben sana şimdi para yapacağım.
Kerem bırak onu, öldürürüm seni.
Tabletin şarjım bitti.
Ben kapattım. Sorun oldu ondan kapattım. Yoksa şimdi geleceğim.
Hayır çoraplarım şey Ahmet. Ahmet benim çoraplarım.
Zümrüt fabrikası.
Ahmet. Ahmet çoraplarım.
Evet.
Şimdi elmas kazma aldım.
Yok. Sizden aldım zaten.
E, tamam.
Neyi?
Aynı çoraplar.
Bu arada Yakup.
Hı?
Gel bir ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Hani
Aa demir çıktı.
Onların hepsini ben söktüm.
Arkadaşlar ben e, ne yapabilirim? Bu şeyin stoklarını yenileyim.
bak bak. Yakup.
Şu Zamazigo'nun.
Bu tavuğun bu iki yeri sökülmüş.
Ben bir beş altı
Hatta bir, bir tanesi ben sabah gördüm.
Ben.
beş altı gece sonra geri geleyim.
Niye söküyorsun lan?
Şunun e, elmas ekipmana getirdiğimde geri gelirim. Uzun bir sürecin sonunda şu köylü bu Allah'ın belasına şunu açtırdım. Nerede? Elmas ekipmanları açtırdım. Biri yirmi ikiye bir elmas balta, diğeri de on sekize bir elmas kazma. Totalde bu kadar malzeme çıktı ve şu kadar zümrüt bana kaldı. Bu zümrütler normalde bana kalmadı. Ben hesaplayarak bu kadar zümrüt bıraktım kendime. Artık şu baltayı ve kazmayı aldım gitti.
Ulan aldım lan yemin ederim. Bir bak gelemiyoruz amına koyayım.
Ee, Kerem sen niye oyunlar aldın? Ulan yine bak ben bu oyuna tüküreceğim ha.
Dünyaya bağlanılamıyor.
Yine bağlanamıyor oğlum ya.
Arkadaşlar ben bu kadar materyali eve nasıl taşıyacağım? İnanın. Bak zırnık.
Bekir ben geleyim, ben yardım edeyim.
Şimdi bu iki tane büyülü demir kazma var. Bunları Kerem'lere götüreceğim.
Hadi kazma.
Şöyle iki tane büyülü demir kazma var. Onları getireceğim. Şöyle yatakları götüreceğim. Tamam arkadaşlar.
Ahmet bizim derdimiz var. Bunun bir sürü eşyaları var.
Yo yo onları ben burada bırakacağım. Şu yatağı. Yatağı ve şu.
Ahmet sen beni boş ver, ben bir bok yaramam.
Sen benden
Arkadaşlar birinci bölümden verimlilik bir ve kırılmazlık bir elmas kazma elde ettik be.
ne yapayım?
Zıkkımın kökünü.
Biz burada bir bok, biz burada ne yapıyoruz ama?
Arkadaşlar şöyle hemen ışınlanma komutumuzla bak şöyle.
Anca
Öyle değil mi?
Lan bu, lan buldum lan.
Bak arkadaşlar.
Hileci lan bu. Daha yeni hile aç.
Bak nasıl ışınlanıyor. Baba baba izle baba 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 gidiyorum bak. Projektör pan ve geldik. Arkadaşlar Kerem burada.
Ya böyle lan şaka mı?
Şlen. Görüyor musun? <laughs> Keskinlik iki. Lan! Sen mi çıktın?
Hayır vallahi ben çıkmadım.
Arkadaşlar bu oyunda gerçekten aşırı büyük bir sıkıntı var. Ben bunu bir çözüp geleyim.
Dur dur ben.
Buraya geldim. Strawberry toplayacağım.
Nereye geliyor? Bekir bu nereye gidiyor?
Oğlum bir yere gitme lan, taş kaz. İlk, oyunun ilk başında taş ekipman yapmak için kızmıştık biz oraları.
Düğme ne alaka?
Strawberry. Değil mi? Ben yanlışlıkla craft ettim, oraya koydum. Ya bir işe yaramıyor valla.
Tamam zaten kırdım.
Kısa.
Sami gizli, Sami gizli geçin.
Hemen şu ladin ağacını bir yerinden sökelim.
Vefat ediyorum. Allah rahmet eylesin.
Eşek sıpası bilirdik.
Öl.
Ölmedi ki.
<laughs>
Üç canım vardı.
O şimdi mi öldü?
Oyundan attı.
Yeter! Oğlum yeter, ben niye attın hadi?
Oyundan attı.
Ne de attın? Peki sen
Oğlum bende vallahi bir sorun yok.
Bekir sende sorun var.
Ne sorunu var ama?
Arkadaşlar Bekir'de sorun var.
Bende ne sorun var ya?
Aa yatarsak düzelir mi?
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Utanmaz bizi dünyadan attı.
Ya utanmaz bizi yalan attı bir tane şamar gibi yüzüne tokat attı.
Dünyaya bağlanamıyor. Aa bu köpek.
Ben daha dünyaya girmedim.
Oğlum sen bu dünyayı tek oyunculu yapmışsın, orada yazıyordu ya.
Çift oyuncu oğlum, nasıl tek oyuncu? Az önce Ahmetler oynadı, al.
Gir bak.
Tek oyuncu diyor.
Ben de oynadım.
Şamarı bir atacağım yüzüne.
Arkadaşlar görüyor musunuz terbiyesiz?
Evet arkadaşlar istediğim geldi.
Bak. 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 Bak.
Kerem ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne oldu baba?
Dur.
Ne oldu baba?
Peki sen de devam et.
Bu arkadaş diyor. Ya benim dünyama gerek beyler.
Hadi girin şunu hadi.
Şey.
Beyler beni dünyadan atıyor.
Gelmek iste.
Oğlum bu dünya girilmiyor.
Beyler beyler.
Giriliyor, giriliyor.
Ya girilmiyor işte, kendini
Oha.
Dur dur.
de görüyor.
Dur dur böyle olur.
Oğlum hadi son bir kez hadi.
Kerem telefonu gene atsana öyle.
Lan.
Kerem telefonu gene öyle bıraksana.
Ya kaydetmeden ayrıla basacağım.
Kerem nasıl yapıyor biliyor musun telefonu? Böyle alıyor fırlatıyor hava. <laughs> Yere düşüyor telefon.
Hmm. Ama kırılmıyor, merak etmeyin.
Gençler o sırada ben.
<laughs> Dur ben sana göstereyim.
Lan dünyadan attı.
Ben attım.
<laughs>
Tövbe tövbe Bekir şimdi kafana geçireceğim ha bunu.
Ee bak bunlar bir dakika gelin hadi gelin oğlum.
yirmi beş kuruşum var.
Lan sen ne, sen de niye?
Ya. Ben siz Yakup'un siz Yakup'un şeyine gidin.
Ben de bak.
O günü de o o
Ben geliyorum.
Siz Yakup'un dünyasına gidin beyler.
o günü de bu sene yedi kuruş vardı, bu yirmi.
Oğlum beni dünyaya alsana Bekir.
Ya oluyor. Benim dünyama kimse gelmesini istemiyorum.
Kerem. Kerem.
Rahat durmuyorsunuz.
Kerem.
O kadar emek boşa gitti.
Kerem baksana.
Oğlum gel gelin de.
Kerem.
Oyun atıyor, ben mi atıyorum?
Bana bildirim gelmiyor, sen davet gönderiyorsun.
O zaman oyun.
Gönderiyorum.
Gönderiyorum bildirim gelmiyor.
O sırada Ahmet.
Oğlum biz arkadaş değiliz ki seninle.
Arkadaşız al bak katılabilecek.
Vur lan.
Deneyelim.
Beni niye arkadaşlardan siliyorsun?
Silmedim ki oğlum, sen beni sildin ya.
Oğlum.
Ben az önce gene ekledim.
Ben de ben de seni ekleyeyim bir dakika. Yakup.
Dur ben seni ekliyorum.
Dur ekledim.
Evet sayın seyirciler.
Bekir senin dünyaya giriyorum.
Arkadaş ekle.
Sen dünyaya giriyorsun.
Ben de bir rapor edeyim mi seni?
Ben de seni gene rapor edeyim mi?
Bekir giriyor.
Çok konuşma ha.
Bekir sen diğer ratıma basıyorsun.
Kerem hadi lan beni davet et. Bekir hadi davet et. O böyle kim lan?
Yakup. Ha.
Bekir bas.
Bir dakika bak.
Hani gelmedi?
Gel.
Bas.
Demek ki gelmiyorsun, Allah Allah attım. Ha bak geldi mi?
Ölüyorum lan. Allah benim belamı versin.
Kendine bela okuyor kereviz.
Aa.
Blasker yüksek bir yerden düştü.
Kerem.
Abla.
Kerem.
Neredesin lan?
Peki şimdi kayıttasın.
Kerem yirmi beş kuruş attı benimdi.
Ha, evet.
Yürü git lan.
Arkadaşlar diyorsunuz mu kavga ediyorlar.
Arkadaşlar yüz kusura.
Tek akıllı Bekir'le beniz ya. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Kafaya gel.
Aa diyorlar.
Ben çık.
Deli.
Aa diyorlar.
Kafaya geldi.
Kerem küstü arkadaşlar.
Ben küsmem ben yirmi beş, yirmi beş kuruş attım kafama.
Arkadaşlar ben dünyaya giremiyorum nedense.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar burada kıyamet kopuyor.
Abi Kerem'i öldüreceğim hemen. Şaka yaptık şaka.
<laughs> Kerem'in o. Kerem şu an bir facecam lazım. Hemen facecam, hemen facecam.
Ya Allah senden razı olsun.
Diyor.
Beni Kerem'den kurtardın.
Erkek. Lan! Gel lan buraya.
Hemen öldürüyorum.
Evet, telefon yanımda. E hayırdır, ben seni öldürdüm.
Öldür ki oğlum, sen öldürebilirsin onu. <laughs> Sen ondan güçlüsün.
Bak vurma vurma.
Döveceğim billahi ha.
Sen gel, sen buraya. Ahmet Fenerbahçe, ben Fenerbahçe.
Ya Yakup bunlar hepsi deli ha.
Lan yürü.
Şey Yakup.
Sen sana hediye edeyim.
Yakup.
Ne?
O ikisi deli ha.
Biliyorum.
Hediye edeyim.
Bana ne?
Fenerbahçeli.
<laughs> Biliyorum diyor.
Sana hediye edeyim.
Değil.
Kerem gel bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar sesini.
Öldürürüm seni.
Esselam, esselam.
Yakup buraya.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, e, lan bir dur.
Lan bitmedi, bu Yakup'u öldüreceğim.
Ee, izledi, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Öldürürüm.
Kendinize çok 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 bol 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 iyi bakın.
Ah, senin ağzına sıçacağım.
Bye bye.
Yakup. Bitmiştir. Ben oyundan çıkar.